Kanal 7'de de mi çıktı? Ha doğru, Kanal 7'de de var. O kadar galiba. Dur hadi onu da izleyelim de ben de izlemiş olayım. Yayında izleriz diyordum ama çok zaman geçtiği için.
Hadi aslanlarım. Kırmızı, kırmızı. Who is this?
Milyonlarca kullanıcı günlerce uğraştı. Ortaya göz kamaştırıcı bir eser çıktı. Türkiye'nin gündemi ise
Mesela çok enteresan bu tarz haberlerde <clears throat> bazı önemli noktaları vurgulamak çok önemli. Mesela bu haberde şey var, izledim ben bunu. Dur orası gelsin söyleyeceğim.
bayrak savunmasıydı.
Savun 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 savun. Ben bunu ilk izlediğim zaman şey dedim. Ya benim görüntüm falan önemi yok. Benim görüntümü boş verin. İlk aklıma gelen şey oldu. A yayıncısı, B yayıncısı, A YouTuber'ı, ananız, babanız, chat'teki herkes, benim anam, babam. Yani öyle ya da böyle eğlence maksadıyla buradaydık ya. Şu haberin içerisinde şu pikselde chat'teki Umut var, anladın mı? Bak chat'teki işte Valukarf var. Ya aslında bu haberi izlerken siz şey hissettiniz yani. Ulan ben de haberdeyim. O açıdan çok mutlu oldum ben. Yani siz bu haberi izlerken ya da ananızla, babanızla, anneannenizle, babaannenizle kimler varsa yanınızda o an gördüğünüzde aa biz çıktık dediniz ya. O beni çok mutlu etti. Hep beraber yaptığımız bir şeyin çıkması çok güzeldi yani. Hilale mi Yıldız'a? Haydi!
The shape, boys.
Piksel Piksel Mücadele bir sosyal medya platformunun projesi aslında. Her 5 dakikada bir 16 renkten birini sadece tek bir pikselde kullanabildiğiniz görsel Türk gençlerinin de yoğun ilgisinin hedefiydi.
Şu emeğe dokunmasınlar ya.
Oh, who's yellow? Who is this?
Sarıla sarıla sarıla.
1 Nisan'dan bu yana dijital tuvali boyamak için bilgisayar
Bak şu emeğe dokunmasınlar mesela.
başındaki milyonlarca genç en büyük savaşı son gece verdi.
Şurayı bir kırmızıya boyayabilir miyiz arkadaşlar? Burada bir şeyler dönüyor ama. Polonya bak. Bak mesela bu da önemli bir detay bir habercilikte. Tam tersi de yapabilirdi mesela, anladın mı? Siz bu <laughs> haberde şeyi incelediniz mi? Bu haberi vermişler ama normalde arkadaşlar her yerde pipi mipi vardı. Her yere bir şeyler <laughs> çizilmişti. Onlar gözükmüyor değil mi? Baktınız mı onlara? Sansürlemişler. İyi, onun için bir ekip çalışmıştır çünkü. <laughs> Üçüncüyü yapma.
Sabaha kadar organize bir nöbet tutan yüz binlerce Türk emeklerine müdahale edenlere de mesaj vermeyi ihmal etmedi.
Bu arada almışlar mesajı kendileri
Ya çok güzel bak. Bu olayı göstermeleri çok güzel.
arkadaşlar, haberiniz olsun.
Sesiniz korku sansın lan. Onların bayraklarına saldırmayacağız. Bayrağa saygımız var. Bu da çok önemli bir detaydı.
Bize
Yani amaçladığımız şeyin Türk bayrağını savunmak veya bunun bir savaş olmadığını gösteren detaylar. Ve izleyince mutlu oldum. Oh dedim ya, hani en azından farklı bir Prime dönüştürülmemiş, farklı bir şey anlatılmaya çalışmıyor. Bu çok önemliydi benim için.
Yakışmaz.
Savunulan sadece Türk bayrağı değildi.
Güzel, koruduk şu an. Şimdi herkese link atın.
Tuvalin son halinde Atatürk, Ayasofya, Anıtkabir, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı, Bayraktar TB2, Barış Manço ve Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi eseri gibi çok sayıda simge yer aldı.
Vatan kurtarılmadı belki ama 4 milyon insan çok güzel bir şekilde temsil edildi. Biz hiç yoktan Türk bayrağı, Türk eserleri insanları gösterdik. Kötü yorum yapan senin yaptığı tek şey kıçınızı kırıp aman vatan kurulu yazmak. Ya evet ya bu tamamen haince bir yorumdur ya. Yani vatan kurtarmıyoruz abi orada. Ne vatan kurtarması? Bunu çok sömürdü bir kesim ya. Üzüldüm yani harbi adlarına. Ya bu bir etkinlikti, bu bir eğlenceydi ya. Güzel birlikte hareket edebilmeydi. Sanatları, oradaki artları korumaktı. Yani böyle herif izliyor. Aa, tip, benim o bağırışımı görüyor mesela, tamam mı? Haydi falan diyorum. Aa, tipe bak amına kodum, vatan kurtarıyor sanki diyor. Ya ne alakası var? Ebe geri zekalı yani hani. Sen art niyetli bir bebesin yani. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. Bunu bak sağda solda çok gördüm yorumlarda. Hani sanki biz vatan kurtarıyoruz demişiz gibi. Garip yani. Niye böyle ya güzel bir şeyi niye bozmaya çalışıyorsunuz ya? Burada beni belki sevmeyen bir sürü insan geldi, dahil oldu, eğlendik. Onu yaptık abi. Ne vatanından bahsediyorsun? Oğlum şehitlerimizden falan bahsedenler olmuş ya. Oh! Bu bir etkinlik, bu bir eğlence etkinliği. Günümüz sosyal medyasında günümüz internetin gücünü aktaran, bütün dünyanın dahil olduğu bir eğlence stili bu. Ya takmıyorum ama bu kadarı olmaz, anladın mı? Bu kadarı olmaz yani. Ya şeyi bile yapamadım yani. Böyle gördüm birkaç yerde. Böyle video falan da çekmişler. <laughs> Ya dedim yazık kafanıza yani. Bu kadar primin, bu kadar tikin şeyi olmayın ya. Kurbanı olmayın yani. Elraen demiş savunalım, saldırmayalım, güzel şeyler yapalım ve sonu güzel atalım diye haklıydı. Eyvah, estağfurullah hepimizin şey. Bak normal Twitch halimi hiç takip etmem ama 2-3 gündür YouTube'da görüyorum. Haberleri bir çıkmış, gurur verici bir şey. Bunu yapan yabancı adım ve kitlesi Türklerden cevabını aldı güzel. Mesela bak bu da çok farklı. XQC'ye de vatan düşman işte bayrağa karşı bilmem ne falan modunda aşırı küfür edenler de oldu. Neyse onlar ama böyle patlamadan ayıklandı işte. O etkinlik sonrası gidip kalp atmak bile belki de sövecek adamı bir tık yumuşattı. Farklı bir bakış açısına getirdi gibi gibi durumlar var.
Porsche sağ olsun, bu yıl bu kadar Türk olması sebebi o. Kesinlikle yani Porsche'den görmesek ben belki de hiçbirimiz girmeyecektik. Bir de nerede var dediniz? Kanal neydi lan? Kanal 7'de değil mi? Şu mikrofonu acil değiştirmem lazım. Ha bu.
İlginç teknolojik haberle devam edelim. İnternet dünyasında 1 Nisan'da başlayan Piksel Savaşı bitti.
Ne edelim adamı?
Kazanan Türkiye oldu. Türk bayrağı sanal alemde saldırıya uğradı. Türk kullanıcılar gece gündüz nöbet tutarak korudu. Ve bakın ortaya nasıl bir tablo çıktı.
<laughs> Ya bu garibim. Ya bu garibim var ya, bilse şu an buralarda konu olduğunu. Yani ne tepki <laughs> veriyorum ama. Ya yani nerelere düştü? Nerelere girdi çocuk? Ne mevzuların içine dahil oldu ya. Vallahi. Ya benim evde oturan dedem XQC'yi niye tanıyor ya? <laughs> Bir tane video atmış bir arkadaş Instagram'da, babaannesiyle bir video çekmiş. Babaannesi galiba. Ah yavrularım benim diyor, aslanlarım benim diyor. Ne güzel bir şey yapıyorlar diyor işte. Sen de katıl onlara falan <laughs> diyor. Çok güldüm ya. Ama görüntüde XQC var. Linkleri spamla. Bayrağı karıştırmaması lazımdı. Arkadaşlar direnebildiğiniz kadar direnin. Bas kırmızıyı. Anadolu'nun bağrında XQC haterları var şu anda. Adam emekli maaşını XQ'ye söven donate atıyor. <laughs>
Sanal dünyada savaş çıktı. Piksel piksel çizilen Türk bayrağına ve Atatürk posterlerine saldırı düzenlendi.
Savun savun. Buralar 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 buralar. Destek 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 destek. Haydi.
Olarak 125 bin, 130 bin kişi olarak savunduk. Görünen 130 bindi. Onun arkasında bir 2-3 milyon kişi vardı.
Son günlerde yaygınlaşan bir sosyal medya sitesi üzerinden sosyal bir sanat deneyi gerçekleştirildi. Burada 16 farklı renk söz konusu. Bu 16 farklı rengi kullanarak aslında bir sanat eseri, bir görsel icra etmeye çalışıyorlar.
5 dakikalık bir süreniz var piksel koymak için. Bir kere piksel koyduğunuz zaman bir daha 5
Yo bizde çoğunluğunda 5 dakika değil 45 dakika vardı. Chat'teki tık tek yazı oydu. Abi benim niye 1,5 saat diyor ya? <laughs> Ya benim niye 45 dakika diyor? Birçok kişi basamadı oğlum.
dakika koyamıyorsunuz.
5 dakika sonra tekrardan nokta koyma şansınız var. Aynı bir resim yapmak gibi.
Gruplar oluşturuldu, planlı bir şekilde piksel piksel resimler çizildi.
138 bin dakika.
Her ülke vatandaşı kendi ülkesini temsil eden bayrağını, ürünlerini ve kişilerini çizmeye başladı.
Onlarda da vardır bir yok abi banlı ya.
Bir kesim çerçeveyi oluştursun. Bakın tam buradan siyah çıkacağız yukarıya doğru.
Ya çok...
Böyle köşeden.
Twitch yayıncısı Tuğkan Gönültaş, Atatürk portresi ve Türk bayrağı için büyük bir kitleye önderlik etti. Ortaya bu manzara çıktı.
Bak nasıl
Türkiye bayrağıyla beraber Anıtkabir ve İstanbul'un bazı mimarileri de çizildi.
Atatürk resmi çizilmiş, Türk bayrağı yapılmış.
<laughs> Nerede var lan?
Adımızı duyurmuşlar sanırım.
Piksel boyama etkinliğinde kurallar da vardı. Bayraklara
Adımızı Türk bayrağı ya da Atatürk portresi ya da diğerlerini çizdiğimiz için duyurmadık. Adımızı barışçıl olduğumuz için, diğer ülkelere yardım ettiğimiz için, birlik beraberlik yapabildiğimiz için duyurduk. Bayrağı çizmekte bir şey yok. O bayrağı orada savunurken nasıl davrandığının önemi var. Hikaye o.
dokunulmayacaktı ancak çok izlenen global bir yayıncı bu kuralı hiçe saydı, Türk bayrağını hedef aldı. Yaklaşık 200 bin kişilik izleyicisine saldırı emri verdi.
Blue, orange, dog shit, bat, brown, red, white.
Yabancı bir yayıncı Türklerin yaptığı bir Türk bayrağına
Ya o kral ne lan? Kural yok galiba. Yani benim bildiğim Reddit'in koyduğu bir kural yok. Sadece bir duyuru yapılmış. Etkinliğin ortasında mı ortasından sonra mı bilmiyorum ama neydi o? Bayraklara saldırmamaya çalışın mı demişler. Öyle bir şey diye bir tavsiye gibi bir şeymiş galiba o. Net bir kural değil. Hani saygı çerçevesinde kalsın diye söylenmiş bir şeydi. Ama anladığım kadarıyla Fransa bayrağı çok büyük yapılınca millet orada falan olup mevzuyu değiştirmişler diye biliyorum. O kadarını biliyorum. Respect anlamında evet.
saldırdılar. Oradan sonra mevzu koptu zaten. Saldıran saldıran. Almanya, Fransa, Arjantin. Herkes birbirine girdi.
<laughs> Bayrağı karıştırmaması lazımdı. Bas kırmızıyı. Arkadaşlar beyazla hilali ve yıldızı savunun. Savun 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 savun.
Red rainbow, red rainbow, red rainbow.
Destek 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 destek.
Bittiklerinde komple gidecekler. Bittikleri
Pes etmek yok.
Red, red and white, red and white.
<laughs> Ya gece gündüz nöbet tutuldu. İşgalciler püskürtüldü. Ya.
Red and white.
Yabancı yayıncı Türk bayrağını bozmaya çalışıyor.
Cümbür cemaat güzel örgütlenmişiz yani.
<laughs> Abi. Of.
Bir de herkes topluca gerçekten gaza geliyor bizde.
O resimlerin bozulmaması için gerçekten ciddi çaba gösterilmiş.
Haydi.
140 bin kişilik bir izleyicisi olan Elraen yani Tuğkan Gönültaş izleyicilerine Türk bayrağını korumak için komutlar verdi. Karşı taraf siyaha, yeşile ve diğer renklere boyadıkça bizim Türk gençleri kırmızı ve beyaz renge boyadı.
Kırmızı beyazı böyle siyah, yeşil tarzı bir renklerle boyamaya çalıştılar. Türkler de bunu savundu.
Savunduk. Gurur vericiydi.
Orada müziklerle bir mehter marşıyla her şey çözüldü.
Savun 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 savun. Şu videoyu da kim yaptıysa her yerde bu kullanıldı ya.
Buralar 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 buralar.
Bas kırmızı.
Türk gençleri yerini kimseye kaptırmadı. Sanal savaş tarihe bu resimlerle kazındı.
Lan hiç unutmayacağım günler ya. Aga be.